Evet abi, hazır mıyız?
Evet abi, ufak ufak başlayalım.
Ufak ufak. Abi ışığı geçince ben giriş cümlesini söylüyorum.
Tamam.
Sen de Shift Chat'tesiniz diyorsun.
Şu şekilde.
Action 4 kameraya bakarak.
Şu şekilde.
Aynen. İlk konuğumuzu ağırladığımız yeni bölümden herkese selamlar.
Shift Chat'tesiniz.
Evet, Shift Chat'in bu bölümünde ilk konuğumuzu ağırlıyoruz. Konuğumuz arkadaşım, meslektaşım, gamer, investor, trader ve son temettü bükücü Akcan. Akcan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Benim için de ilginç bir deneyim olacak. Takipçilikten konuk olmaya çok hızlı bir geçiş yaptık.
Evet, kendinden belki bahsedebilirsin kısaca izleyicilerimiz için.
Tabii ben Akcan. Aslında Can'la çok benzer bir gerek eğitim gerek kariyer sürecimiz oldu. Ben de 2019 yılından beri Hollanda'dayım. 6 yılı doldurdum. Aslında ilginç bir hikayemiz de var. Can'la aynı üniversitede yüksek lisans yapmışız. Aynı şirkette belli süre çalışmışız ama Türkiye'de denk gelmedik. Tanışmamız 2019 yılında oldu. Aynı bölümde çalışmaya başlayınca. Benim hikayem bu şekilde.
Benzer background'dan geliyoruz ama orada tanışma fırsatımız olmamıştı. Burada da tesadüfen aynı bölümde, aynı binada başladık. O zamanlar zaten çok Türk de yoktu şirkette. İlginç bir tesadüf oldu diyelim.
Evet, aslında şimdi 6 yıl önce geldiğimi duyanlar bana sen ilk gelenlerdensin falan diyorlar. Aslında biz geldiğimizde de vardı ama nedense son birkaç yılda bu sayı oldukça arttı. O yüzden bizi artık ilk gelenlerden görüyorlar neredeyse.
Evet, biz artık ufak ufak veteran kategorisine giriyoruz.
Aynen.
Bladel yolundayız bugün. Güneşli bir gün var Hollanda'da.
Evet, 16-17 derece gayet güzel bir hava.
Peki neden Bladel yolundayız sence?
Neden Bladl'a gidiyoruz? Orada aslında benim gözüme kestirdiğim ufak bir daire var. Bir hamle yapmayı düşünüyordum ama bununla ilgili son yaptığım değerlendirmelerde vazgeçtim diyebilirim. Ama Can'la konuştuğumuz için bir o da görsün istedim. Hem muhiti hem daireyi en azından dışarıdan. Dolayısıyla bu vesileyle Bladl'a doğru yol aldık.
Evet, bakalım gidelim, hızlı bir değerlendirmemizi yaparız. Bu arada karnavalı da bitirdik.
Gayet güzel eğlenildi. Eindhoven biraz kalabalık, çok sistemli bir organizasyon yoktu. Yine her zamanki gibi içip dağıtanlarla doluydu merkez. Bu hafta zaten ofiste de bayağı bir sakin ortam var. Birçok kişi bu haftayı tatil aldı. Okullarında tatil olması sebebiyle.
Sıradaki tatillerde neler vardı?
Bir sonraki tatil Easter'da olacak. 20 Nisan sanırım. Daha sonra onu Kralın doğum günü Koningsdag takip ediyor. 26 Nisan. Sonrasında Mayıs ayında 2 gün daha var. Mayıs'ın 5'inde o ilginç 5 Mayıs Liberation Day diye geçiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan Hollanda'nın kurtulması. Bu aslında 5 senede bir olan tatil. Bu sene 2025 yılında olduğumuz için bu sene o da tatil. Ve sonrasında 27 Mayıs Ascension Day, yine dini bir gün.
Yükseliş günü.
Yükseliş günü diye çevirebiliriz. Hazreti İsa'nın göğe yükselişi. Ve ondan sonra Haziran'ın ikinci haftasında bir pazartesi var. Pentecost denilen. O da resmi tatil. Ve aslında Haziran'la birlikte yıl içindeki resmi tatiller Christmas'a kadar bitmiş oluyor. Aslında Hollanda'da kağıt üzerinde daha fazla yıllık izin var gibi görünse de Türkiye'ye kıyasla Aslında resmi tatilleri 6-7 günle sınırlı.
Sayınca çok gibi geliyor ama bunların her biri birer günlük tatiller. Dolayısıyla resmi tatil anlamında çok fazla bir tatil olmuyor. Ama onu da yıllık izinlerle kompanse ediyoruz, öyle değil mi? Yıllık izin sayısı da burada nispeten daha fazla.
Evet, genelde 27 gün, 25-27 gün gibi bir ortalama var. Bazı şirketlerde sendikayla olan anlaşma neticesinde 40 güne kadar çıkabiliyor.
Evet. 27 artı 13, o 13'te mazeret izni gibi her aya yaklaşık bir gün düşecek şekilde öyle bir sistem var. Bunlara ek olarak bir de bonus ayımızda.
Evet, yani o bonus bilmiyorum.
Ufak çaplı şoklar yaşadık yine.
<laughs> Yani bonusu aldık ama özellikle bu yıl %30'un da bitmiş olması itibariyle çok bir şey hissedemedik. %56 vergi kesildi.
Evet.
Özellikle yıl sonu prim ödemelerinden alınan vergi %56. Tabii belli bir baremin üstündeyseniz gerçekten çok yüksek buluyorum bu oranı.
Evet, yıllık gelir bareminde belli bir braketi aştık. Dolayısıyla vergimiz de arttı. Her zaman o geyiğini yaptığımız sosyal devlet. Hani bonusu biz mi aldık, devlet mi aldı?
Evet.
Biraz o kısmı.
Devlet bizden daha fazla aldı. Yani biz 44'ünü aldığımıza göre.
Evet, devlet bizden daha fazla. <laughs> Evet, aynen öyle. Evet, Shift Chat'in bu bölümünde hangi konudan bahsediyoruz?
Şimdi bölümde özellikle bankalar ve bankacılıkla ilgili olan deneyimlerimizi paylaşmak istedik. Özellikle Hollanda'ya gelecekler için hani gelmeden önce ne tarz şeyler yapabilirler? Geldiklerinde bankacılıktan genel olarak ne bekleyebilirler? Bunlardan bahsedeceğiz.
Evet, sen belki kendi tecrübelerinden biraz bahsedebilirsin. 6 yıl önce geldiğinde bankacılıkla ilgili yaşadığın değişik tecrübelerin varsa onlardan bahsedebilirsin. Ben gerçi birkaç tanesini biliyorum ama seyircilerimiz için de eğlenceli olabileceğini düşünüyorum.
6 yıl önce ben buraya bir ajans vasıtasıyla geldim. Kontrat geldiğinde ve imzaladığımda daha sonra gelmeden önce yapmam gerekenler şeklinde bir liste paylaşılmıştı. Ajansın o şekilde bir yönlendirmesi olmuştu. Bunlardan biri de banka hesabı açmak için randevu alma yönündeydi. O zaman ben ABN AMRO'nun expat birimiyle iletişime geçmiştim. Normalde banka açabiliyor olmanız için burada yurttaşlık numarası almış olmanız gerekiyor. Ancak onu da buraya gelip kayıt yaptırdıktan sonra, yani oturmaya başladıktan sonra alabiliyorsunuz. Ama ABN'nin expat birimi bütün işlemleri öncesinde yapıyor. Daha sonra o numarayı paylaşmanız yeterli oluyordu. Dolayısıyla onlardan bir randevu aldım. Buraya geliş sürecimde de aslında o randevuyu aldığım için geldikten birkaç gün sonraya ben işte geleceğim, benim hesabım hemen açılacak. Aslında böyle bir beklenti içindeydim. Dolayısıyla gelirken de yanımda bir miktar nakit para getirmiştim. Çok <laughs> Aynen.
Türkiye'de arabanı satmıştın eğer doğru hatırlıyorsam.
Türkiye'de arabayı satıp parayı cebimize koyduk.
Parayı cebine koydun, geldin.
Yani sadece arabanın parasıyla buraya gelmiştim o zaman. Onu birkaç gün içinde bankaya yatıracağımı umuyordum. Randevuya gittim. Aslında çok da beklediğim gibi değilmiş süreç. Onu orada öğrendim. Ben o günün sonunda hesabım açılacak, parayı yatıracağım. Hatta şubede yatıracağım diye biliyordum. Ancak öyle olmadı. Beni gayet güzel ağırladılar. Bu arada çok ilginç bir deneyim yaşadım. O birimden biri benimle birebir randevu ayarlamıştı. İşte özel bir odaya alındım ve bir saat falan sürdü bütün bilgilerimi alıp genel bankacılıkla ilgili bilgi vermesi.
Bu arada nakit para cebinde mi duruyor?
Nakit para o günlerde mümkün mertebe çantada tutuyordum. Gittiğim yerlere götürmeye çalışıyordum. İlk tuttuğum eve de çok güvenemediğim için o günlerde yanımda gezdirmiştim o parayı açıkçası. Sonrasında bir hafta daha o şekilde gezdirdim.
Ama yanında bulundurduğun parayı o gün hayal ettiğin gibi bankaya yatıramadın.
Evet, yatıramadım çünkü onun için debit kartın da gelmesi gerekiyormuş ve onun için de birkaç adımın öncesinde yapılması gerekiyordu. Dolayısıyla o süreç aslında bir hafta 10 günü buldu.
Bir de benim aklımda şey kalmış, bir 500 euroluk banknot geyiği vardı.
Evet. Onu ben Türkiye'de parayı euro olarak çektiğimde bankadan bana 500 euro banknot verdiler. Sonrasında ben sorduğumda ya işte 500 euro banknot normalde dolaşımda yok, sıkıntı yaşayabilirsin denmişti. Ama kartımı aldıktan sonra bankamatiğe onu sorunsuz bir şekilde yatırabildim. O banknot normalde dolaşımda yok. Günlük hayatta görmüyorsunuz.
Burada zaten bir de insanlar genelde nakit kullanmıyor, debit kart kullanıyor. O yüzden 100 euroluk banknot bile gördüklerinde çok şaşırıyorlar. Hemen böyle bir tavırlar değişiyor. Bu nereden çıktı şimdi dermişçesine.
Marketlerde bile özellikle 50 euro falan maksimum veriliyor ve o bile hani sahteliğini kontrol amaçlı hemen cihazdan geçiriliyor.
Bazı mağazalarda da görüyorum işte 200 ve 500'lük banknotlar burada geçersizdir gibisinden stickerlar oluyor. Evet, böyle biraz daha değişik. Yani Türkiye'de sanki biraz daha nakite daha alışkın insanlar burada daha az alışkın gibi.
Aslında bu biraz da bankacılığın ne kadar farklı olduğunu bize gösteriyor. Burada her şey gerçekten dijital bir şekilde yapılıyor. O nedenle nakit kullanımı yani yok denecek kadar az.
Sen şimdi bu farklı olduğundan bahsetmişken aslında kısaca belki bir kıyaslama yapabiliriz. Buradaki bankacılık, hem bankadaki bankacılık hem online bankacılık hem uygulama olarak bankacılık. Aslında bayağı bir fark var benim gördüğüm kadarıyla Türkiye ile. Bunları nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl kıyaslarsın?
Açıkçası bu farkı ben de ilk geldiğimde gördüm. Biraz garipsedim açıkçası. Burada banka şubesi neredeyse yok denecek kadar az. Büyük bankaların bile sadece merkezde, özellikle Eindhoven gibi bir şehirde mesela ABN'nin bir tane şubesi var. Çoğu zaman da kimse yok o şubede. Yani şubeden hizmet neredeyse yok diyebiliriz.
Şubeden para bile yatırtmıyorlar.
Ya <laughs> para bile yatırtmadılar, bankamatiğe yatırtmak zorunda kalmıştım. Uygulamalara gelecek olursak ben kendi deneyimlerimi ABN müşterisi olarak oradan paylaşabilirim. Uygulama gerçekten kuş gibi. Yani içindeki yapabilecekleriniz çok sınırlı. Sanırım bir tek para yollanıyor.
Para gönder, para al, bu kadar yani.
Başka da bir şey yok. Türkiye'de o Yapı Kredi kullanıyordum, İş Bankası kullanıyordum. Girdiğimizde o menülerden öyle yani onlarca farklı seçenek var. İşte SSK'ya ilişkin şeyler, MTV ödeme, trafik cezası. Burada bunların hiçbiri yok.
Eurobond alabiliyorsun vesaire.
Eurobond evet. Yatırımla ilgili birçok şey default geliyor uygulamaların içinde. Burada hepsi için ayrı, sanırım yatırım için bile ayrı şey açtırmanız lazım. Bankacılık uygulamalarının sunduğu hizmetler çok çok kısıtlı.
Evet, biz de tabii Türkiye'de o güzel komplike uygulamalara alışmıştık. Buraya gelince bizim için de biraz değişiklik oldu. Acemi nalbant gavur eşeğini de öğrenir misali biz de burada <laughs> Biz de burada öğrendik bazı şeyleri.
<laughs>
Ondan sonra bir de hesap işletim ücretinin nasıl bir şey olduğuyla da tanıştık aynı zamanda.
Evet, Türkiye'de normalde iki tane faturayı otomatik ödemeye verdiğimizde ya da maaş müşterisiyseniz aslında hesap işletim ücreti normalde bizim hiç ödemediğimiz bir şeydi. Buraya gelince tabii böyle şeyler yok. Ne kadar otomatik ödeme talimatlarınız da olsa o basic paketin ücretini sizden alıyorlar. Hiçbir şey yapamamanıza rağmen uygulamayla aylık şu an ABN'de 3.95. Her ay 3.95 çekiliyor basic paketin ücreti olarak.
Evet, aylık bazlı bu parayı ödemeniz gerekiyor ve karşılığında da ilkel bir bankacılık uygulaması alıyorsunuz. Bu arada belki şunu da belirtmekte fayda var. Bu fiyatın içinde kredi kartı da yok. Yani siz aynı bankadan bir de kredi kartı almak isterseniz onun için de ayrıca aidat ödemeniz gerekiyor. Belki biraz da buradaki farklı olan uygulamalardan biri olan inkassodan bahsedebiliriz. Nasıl bir şey oluyor, nerelerde kullanılıyor?
İnkassoyu şöyle tanımlayabiliriz. Türkiye'deki otomatik ödeme talimatına karşılık geldiğini düşünüyorum. İşte elektrik, gaz, su bu tarz şeyleri inkassoyla otomatik tanımlayabiliyorsunuz. Farklı üyelikler olabilir. İşte Netflix üyeliğiniz olabilir. Bunları yine bu şekilde tanımlayıp her ay hesabınızdan çekilmesini sağlayabiliyorsunuz. Bununla ilgili benim fark ettiğim ilginç bir detay var. Bu tarz üyeliklerde eğer inkasso başlatmak istiyorsanız sadece hesap numaranızı ve isminizi girmeniz yeterli. Teyit amaçlı hesabınızdan bir kuruş çekiliyor. Bunu sizin adınıza başkası yaparsa ve siz bu bir kuruş çekildiğini görmezseniz sizin adınıza başkası hesap numaranızı kullanarak bir üyelik başlatabilir.
Evet, böyle bir risk var, öyle değil mi? Yani sadece hesap numarasını bilmesi yeterli aslında.
Yani kişisel bilgiler sanıyorum isim, soy isim ve hesap numarası. Bunlarla birlikte üyelik oluşturulabiliyor. Bu benim ilginç bulduğum bir şey.
Evet, aslında kulağa hiç güvenli gelmiyor. Çok kolay yani bunları elde etmek artık günümüzde.
Evet, ama hesabınızdan düzenli çek, yani kontrol ediyorsanız hemen iletişime geçebilirsiniz sanırım. Bu inkassoya ek olarak bir de farklı uygulamalar var. İdeal'den de bahsedebilirim.
Alternatif ödeme yöntemleri olarak ele alabiliriz belki. Çünkü orada bir iki tane alternatif ödeme için bahsedeceğimiz uygulama vardı.
Bunu da biraz ben Türkiye'de son zamanlarda yaygınlaştı. Daha önce var mıydı bilmiyorum. 3D Secure şeklinde bir uygulamayla bağdaştırabilirim. Bu iDEAL bütün online sitelerde geçiyor. Yani Hollanda tabanlı iş yapan bütün web sitelerinde bu ödeme seçeneğini görebiliyorsunuz default olarak. Bunun avantajı alışveriş sonunda size bir QR kod oluşturuyor. İdeal'in altyapısını kullanarak telefonunuzdan bankacılık app'iyle bu QR'ı taratıp o tutarı ödüyorsunuz. Bu sayede hesap numaranızı ve hesap numaranıza ilişkin bilgileri aslında alışveriş yaptığınız siteye vermemiş oluyorsunuz. Tamamen İdeal'in veri tabanında görülüyor ve o ekrana hiçbir şekilde yansımıyor.
Evet, bu uygulama benim sevdiğim uygulamalardan biri. Güvenlik anlamında faydası olduğunu düşünüyorum. Bir başka bahsedebileceğimiz alternatif ödeme de Tikkie uygulaması burada kullanılan. Belki biraz da onu anlatabiliriz.
Tikkie uygulaması da benim ilk geldiğimde çok beğendiğim uygulamalardan biriydi. Bunu şöyle belirtelim. Sanırım Belçika hesap numarası olanlar bu uygulamayı kullanamıyor. Çünkü sadece Hollanda tabanlı bir uygulama. Dolayısıyla bunu iş yerinde para toplamak istiyor biri ya da bir yemek yenildi parasını almak istiyor.
Sistem şu şekilde. Sadece bir link oluşturuyorsunuz ve para almak istediğiniz kişilere bu linki gönderiyorsunuz.
WhatsApp üzerinden.
WhatsApp üzerinden bu linki gönderiyorsunuz. Karşı taraf tıkladığında kendi hesap numarasıyla oradaki yönlendirmelerle birlikte bu ödemeyi yapıyor. Ama ilginç olan ne isteği gönderen ne de parayı gönderen iki tarafında hesap numaralarını göremiyor. Aslında bu hem güvenlik sunuyor hem de çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor.
Evet, bu da o. Evet, o uygulamanın veri tabanında oluyor hesap numaraları. Ama gönderen ve alan kişi birbirinin hesap numaralarını bilmiyor.
Uygulamada olan bir diğer özellik de ya sabit bir tutar için gönderebiliyorsunuz. Yani tıklayan o sabit tutarı, atıyorum 20 euro istediyseniz o 20 euroyu gönderebiliyor. Ya da örneğin ofiste birine hediye alınacak, bağış amaçlı, gönüllülük esas. O kısmı göndericinin inisiyatifine bırakabiliyorsunuz. Yani isteyen 5 euro, isteyen 10 euro gönderebiliyor o linkle. Bu özellik de Tiki'de mevcut.
Açık uçlu da yapabiliyorsunuz. Böyle olduğunda herkes istediği meblağı da gönderebiliyor. İdeal ve Tiki'den de bahsettikten sonra belki son olarak da şubesiz bankacılık burada nasıl yapılıyor? Biraz da ondan bahsedebiliriz. Çünkü bahsetmiştik, büyük bankaların aylık hesap işletim ücretleri bir hayli fazla. Bunlara alternatif olarak da şubesiz bankacılık hizmeti veren bazı kuruluşlar var. Bunlardan bizim bildiklerimiz Revolut ve Trade Republic. Belki bunlardan birazcık bahsedebiliriz. Hani hangi amaçlara yönelik kullanılabilir bunlar? Nasıl bir faydası olur?
Valla Revolut'la yani beni de sen tanıştırdın açıkçası, senin vasıtanla ben yükledim. O dönem sanırım bir yüksek faiz opsiyonu vardı. O nedenle onu yüklemiştim. Bir tek o özelliğini kullandım açıkçası. Ancak çevremde duyuyorum birkaç kişi onu maaş hesabı yapmış. Özellikle hesap işletim ücreti almaması avantajlarından biri.
Evet, bunlara ek olarak ben Revolut'u aktif olarak kullanıyorum. Kendim hangi amaçlarla kullanıyorum? Belki biraz ekleme yapabilirim. Revolut'la ilgili deyince Dercan kızıyor, başında dur abi bir saniye.
<laughs> Ercan kızıyor diyor. <laughs> Ercan kızıyor, çok iyi.
Revolut'la ilgili belki ben de biraz kendi tecrübelerimden bahsedebilirim. Çünkü ben bunu aktif olarak kullanıyorum. Benim en sevdiğim özelliği para birimi euro olmayan ülkelerde çok makul bir kurdan o para birimini euroya çevirerek sizin euro hesabınızdan düşüyor kart kullandığınızda. Örneğin Çekya'ya gittiniz. Para birimi euro olmayan bir ülke. Orada döviz bürosuna gidip oranın yerel para birimine dair hani bir exchange yapmanız gerekiyordu. Bu durumdan sizi kurtarıyor, oldukça rahatlatıyor. Aynı zamanda da seyahat sonunda da elinizde kalan yerel parayı da euroya çevirmeniz lazım. Bir de onunla uğraşmanız gerekiyor. Bunların tamamından kurtulmuş oluyorsunuz. Ben o açıdan en çok seviyorum. Bir de bunun dışında ek olarak Revolut'un kripto borsası da var. Buradan da Bitcoin ve altcoin gibi ürünleri satın alabiliyorsunuz. Bu arada ben de Bladl'a ilk kez geldim.
Bladl'a da ben de ikinci kez geliyorum bu arada. Aslında Bladl
Değişik bir yermiş. Bir hafiften Veldhoven havası var.
var. Apotek. Apotek'in büyüklüğü köye göre ilginç.
Evet.
Orantısız büyük bir eczane.
Orantısız bir apotek.
Revolut'tan da bahsettikten sonra belki Trade Republic'ten de biraz bahsedebiliriz. Benim gerçi o konuyla ilgili pek bir tecrübem yok ama sen tecrübelerini paylaşabilirsin.
Trade Republic ben de arkadaşlardan duydum aslında. Revolut vardı o anda bende. Revolut bir süre sonra faiz oranlarını düşürdü. Özellikle Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen kararlar neticesinde. Dolayısıyla o anda ben Trade Republic'i duydum. O an %3 veriyordu. Dolayısıyla onu bir yükleyip denedim. Orada yine Revolut gibi hesap işletim ücreti yok ve benim için ekstra bir bankamatik kartı olmuş oldu. Yani bu özelliğinden yararlanıyorum. Faiz oranlarında da Avrupa Merkez Bankası'nın oranlarını birebir takip ediyor. Yani kendisi ayrı belirlemiyor. Şu ana kadar gözlemlediğim bir karar çıktığında ECB'den onu aynı şekilde app'e efektin tarihiyle birlikte yansıtıyor.
Back to back yansıtıyor diyorsun.
Aynen öyle. Şu anda %3'tü ilk başladığında. Şu anda 2.75'e şu tarihi itibariyle indirdim diye bir bildirim geldi. Bunlar bu arada normal bankacılıktan aslında çok fazla oranlar onlara kıyasla. Yani burada ABN %1 veriyor mu şu an emin değilim. Muhtemelen vermiyordur. %3'ler gayet iyi oranlar Euro için bu dönemde. Yani son olarak da şunu ekleyebiliriz. Bahsetmedik daha önce. Revolut Hollanda hesap numarası sağlıyor size. Yani Hollanda tarafından tamamen tanınan bir bankacılık sistemi. Trade Republic ise bunu Almanya üzerinden yapıyor. Aldığınız hesap numarası DE uzantılı. Yani Almanya'dan bir hesap numaranız oluyor. Trade Republic'te de sanırım 22.000 euro bir koruma var mevduatlar için. Bu da sözleşmede bir şekilde belirtilmiş.
Böylelikle ilk konuğumuzu ağırladığımız bölümün ufak ufak sonlarına geliyoruz. Bu bölümde size Hollanda'da edindiğimiz değişik bankacılık tecrübelerinden ve şu ana kadar gözlemlediğimiz değişik bankacılık uygulamalarından bahsettik. Ben önümüzdeki 2 hafta boyunca seyahat ediyor olacağım. O yüzden sizi videosuz bırakmayalım dedik. İş çıkışında çekiyoruz bu videoyu. Şansımıza bugün hava da güzeldi. Keyifli bir gün oldu.
Benim için gayet keyifli bir video oldu. İlginç bir deneyimdi. Takip ediyordum ama arka planını bilmiyordum gerçekten. O açıdan ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu videoyu ben arkadaşlarımla, çevremle paylaşacağım. Sizler de eğer beğenirseniz yorum atın ve bankacılıkla ilgili, özellikle bu bölümün konusu olan bankacılıkla ilgili deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz.
Bunları yaparken bu tip içeriklerin devamı için veya Akcan'ı sevdiyseniz tekrar konuk almamız için yorumlara düşüncelerinizi bırakabilirsiniz. Kanala da abone olursanız seviniriz.
O zaman yorumlarda buluşalım diyelim. Klasik olarak bu şekilde bitirelim.
Böylelikle bölümü sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı bir videoda daha değişik konularla birlikte olana dek hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hocam temettü bükücü diyorsun da bugün Signify %5 düştü yani.
Hepsi doğru bence. Evet ya.
Temettü vereceğim diye de
Abi Signify temettü verirken bizi de yamulttu yani.
alsak mı bir 500 adet daha?
Yok abi, ben artık girmeyeceğim ona ya. Temettüye çalışıyor. Şirketi büyütsünler de hissenin değeri artsın yani.
Ama hedefi hala 30 falan değil
Abi o Cano'nun da hedefleri kaçtı.
Yani Kano bizi bitirdi abi.
Aslında Angel Investor diyecektim senin için de yani Angel'da Kano'ya girdik.
Potansiyel gördük. Angel Investor da yani
Kano bizi yamulttu yani.
Kano bizi yamulttu. O biraz hiç iyi olmadı. Aslında fikir çok güzel, tasarım fütüristik ama bir türlü üretime geçememeleri yani
Evet. Bir de Çin'in elektrik pazarına girmesi ve o pazarın tozunu attırması.
çok zor, çok zor. Ya özellikle yüksek faiz dönemine denk gelmesi aslında birçok şey üst üste geldi şirket. Ama ilginç tasarımlarıyla hatıralarımızda yer alacak. Ben öyle düşünüyorum.
Evet ama benim hafızalarımın kötü tarafında yer alacak yani pek iyi tarafında yer alamayacak maalesef.
Yani pahalı bir ders aldığımızı söyleyebiliriz.
Bir angel investor olalım dedik, onda da elimize yüzümüze bulaştı yani. Al ETF'ini otur arkadaşım, ne giriyorsun böyle işlere?